Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konumuz Bluetooth bir kulaklık aldık. Onun kutu açılımını yapacağız. Araştırdığımızda sitelerde hani yorum ve puanlama olarak güzel, uygun olduğunu, fiyat olarak da uygun olduğunu gördüğümüz bir ürün bu. Anker'ın R50i'si bu. Şimdi kutu açılımını yapalım. Şurada şeyi vardı, bandı. Bu bandını açalım. Bakalım ne çıkıyor. Şöyle bir ne diyor bu? Başlangıç rehberi diyor. İçinde şeyler var. Tanıtıyor herhalde. Ürün bu. Şöyle bir çıkartalım jelatininden. Bu şarj kablosu. Biliyorsunuz artık şarj adaptörleri çıkmıyor hiçbir ürünün içinden. Bu da kulaklığın yedek başlıkları. Kaç tane var? 1, 2, 3. Açayım en iyisi değil mi ya? En iyisi açalım bakalım kaç adet çıkıyormuş içinden. 1, 2, 3, 4 adet. 4 adet var içinde arkadaşlar. Güzel. İkişer tane yedek var diyebiliriz. Ürünü açalım. Açtığımız zaman böyle, böyle. Şuralarda dokunmatik şeyleri var. Tuş yerleri var. Hatırladığım kadarıyla birkaç yerden izlediğim, öğrendiğim kadarıyla şöyle 10 saniye ikisine birden 10 saniye basılı tutunca reset atıyor ürün. Şarjı var hafif anladığım kadarıyla. Işığı yanıyor. Işık yanmasaydı şarjı hiç yok demek oluyordu. Kitapçıktan bir bakalım. Diyor kulaklığı haznesinden çıkardığınız zaman Bluetooth açılıyor. Bağlantı yapabiliyorsunuz diyor. Şarj etmek için şurada Type-C çıkışı var. Oraya gelebilirsiniz. Şarj için de bataryanın adaptörün özelliğini yazmış mı? Burada yazmamış. 2 saatlik şarjla diyor yaklaşık 30 saat gidiyor diyor. 10 dakikalık şarjla da 2 saat gidiyor diyor. Şimdi kitapçıktan gideceğiz. Ürün boyut olarak çok ufak değil. Ama kibar bir ürün gibi gözüküyor. Çekim kalitesi, yani Bluetooth bağlantısında kopmalar yaşıyor mu yaşamıyor mu onun zaman gösterecek. Neler varmış tuş olarak? Sağ tarafa iki defa Bir saniye. Sağ tarafa iki defa bastığında müziği durduruyor veyahut da yürütüyor. Sol tarafa 2 saniye uzun basılı tuttuğunda geri sarıyor. 2 saniye sağ tarafa basılı tuttuğunda ileri sarıyor. Bir sonraki şarkıyı açıyor. Yani arama yanıtlamalar için de sol tuşa iki kere tıklaman gerekiyor. Meşgule atmak için de sağ tuşa iki kere tıklaman gerekiyor. Kapatmak, aramayı sonlandırmak için de sağ veya sola 2 saniye uzun süre basılı tutmak yetiyor diyor. Ses asistanının içinde diyor iki defa diyor boştayken sol tarafa iki defa basılı tutun diyor. Bu ikili kullanım için geçerli. İki kulaklığı birden kullanma zamanı geçerli. Tek kulaklıkta, monoda bunlar var. Tek kulaklıkla da müzik. Ya çünkü iki kulaklığı birden takınca sanıyorum ki dışarıdan sesi bayağı az alıyoruz. Bir deneyim. Evet. Dışarıdaki ses bayağı az geliyor. Onu önlem amaçlı yani tek kulaklık kullanabiliyorsunuz. Tek kulaklıkla da müziği aynı şekilde iki kere tıkladığın zaman duruyor veyahut da devam ettiriyor. Telefonu yanıtlama için de iki defa basman. Burada işte bunu karıştırdım ben. İki defa basman arama, kapatma, meşgule atmak için de aramayı bitirmek için de 2 saniye uzun basınca meşgule atıyor anladığım kadarıyla. He. Powering off, kapatmak için de Bluetooth haznesine takıyorsun, kapağını kapatıyorsun, kapanmış oluyor. Ürün bu. Ürünü şimdi bir durduralım. Arkadaşlar ses sistemini denedim ufak bir şarjdan sonra. Yani baslı birkaç şarkı türkü açıp dinleyeyim dedim. İki kulaklıkla beraber gerçekten hani fiyat performans ürünü kaliteli bir ses verdi. Yani tabii o sesi size dinletmemin pek imkanı yok. Çünkü kulaklık bu. Ancak bana yeterli geldi. Bunları biz yürüyüşlerde, sağ sola gezerken, yani motosiklet kullanırken, bisiklet kullanırken kullanabiliriz diye aldık. Sürekli kullanacağımız bir ürün değil. Yani radyasyondan ne kadar uzak kalırız o kadar iyi. Bu R50i dedikleri Anker'ın ürünü gerçekten ses olarak güzel. Hani iPhone'un kendi kulaklığı kalitesine yakın ses veriyor. Basları, tizleri hiç bozmadan, cızırdatmadan verdi dinlediğim müziklerde.
Yani ürün bu. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye edilir. Yani bilmediğimiz, şurada ayaküstü yanlış tarif ettiğimiz şeyler varsa onları kanalımıza yorum, videonun altına yorum yaparak düzeltirseniz veyahut da merak ettiğiniz şeyleri buradan belirtirseniz seviniriz. Bizleri takipte kalın, kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.